Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Çünkü neden olmasın. Bak arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Ben bunu bak bu ben bunu doksan dokuz taşı almak yerine iki bin iki bin altın alırım daha iyi. Bak harbi. Saka kim oğlum? Neyse. Şimdi çift hesaplaşmadan görevimiz var. Ben Colt'la oynayacağım.
Time for trouble. Too pretty for pain.
To print pain. Oğlum lan. Oh my god.
Brawn and beauty.
Oğlum Edgar'la olduk. Edgar. Oh my god. Şunları alırsak yaşarız oğlum. Sen onları al. Vallahi en şanslı şeyiz biz. Çok şanslıyız. Çok şanslıyız bu arada. Colt kadar güzel bir karakter. Çok iyi bu karakter. Buraya gireyim mi? Oğlum. Geliyor adam geliyor. Oğlum ne yapacağız? Oğlum Edgar bana geldi. Aldım lan onu. Kanka alırsın onu da ya. Onları da alırsın ya. Kanka dur. Bak. Abi kanka dislike atmaz mısın? Eh benim de var. Oğlum alırsın. Lan Shelly. Oğlum o... ne yaptın?
Too pretty for pain. Watch out, here I come.
Oğlum bir dakika ya. Ben Leon Spike ananı satayım.
Time to
Oğlum ben Crow'la değiştireyim mi? Al. <laughs> Burada da Meg seçeceğim.
So ready for this.
Oğlum ben buraya Cordelius seçeceğim. Bu çok iyi bu. Burada Surge seçeceğim. Çünkü Surge.
Pleasure or pain?
Burada Chester seçeceğim. Belki bundan daha iyi bir şey varsa onu seçeceğim. Ne yapayım? Onu satayım. Onu ne avradını. Onu düşündüm lan yatakta. Aha gizemliler çıktı karşımıza vallahi Juju var. Arka plana bak.
Too pretty for pain.
<coughs> Pardon. Bu kim oğlum? Ada bak. Adamın adı şaka mı? <laughs> Ben ne yaptım? Bak piu piu bak. Piu piu. Oğlum. İko var şurada. Oğlum. Benim arkadaş nerede? Ha şurada gösteriyor. Oğlum ne yapıyorsun? Kanka sen kime karışıyorsun? Mal. Geliyor. Yedi yüklü Edgar beni öldürecek. Yedi yükü var. Gel lan buradan. Of benim arkadaş doğdu kaç. <laughs> Oğlum az önce diye güldüm. Oğlum kaç kanka.
Brawn and
Of öleceğim. Al. Yine ikinci olduk. Var. Sıfır kişi öldürmüşüm. Çok hiç kimse öldürememiş.
Too pretty for pain.
Oğlum ben bunu öldüremem bu arada. Oğlum ben kimle öldürürüm? Ya oğlum ben bunu hipercharge alacağım. Ben buna boşu, boşuna yükseltmedim bu arada. Alacaktım. Mal gibi harcadım. Ne ben, ben Spike oynayayım ya. Bak bunlardan hepsi var. Spike main olduğum için. Of hipercharge bile var.
Oğlum ben kaç vuruyorum? İki attım şeye. Mortis'i beni teklerim şu an. Oğlum ben ne yapıyorum? <gasps> Ee, bunlar olunca işte hemen alıyoruz işte. Abi, abi, abi. Abi sen kime karıştın? O kime karıştı bu arada mı oluyor? Bak adam dislike atıyor. Dislike sayılır. Orta bizim şu an valla. Orta bize ait. Gel lan buraya. Aa, tik kapmış burayı. Tik. Tik. Tik tik tik. Al şunu. Of. Ne yaptık oğlum? Biz net yeneceğiz bu arada. Ben kimi öldürdüm o an? Yine. Birini öldürdüm. Yenileceğiz diye yenileceğiz diye on üç yüklüyüz ya. Adamlar kendisine gaza attı. Yenilecekler diye. Of, ne yaptı oğlum, otuz kademe doldum. otuz rank oldum. Of. Çok iyi, çok iyi. Dipsi dipsi dipsi. Ne yaptım ben o kutuya bu arada iki vuruşta indirdim. Tövbe estağfurullah, ben ne yapıyorum adamlar acaba? Şaşırtıcı bir şey değil mi? Şaka şaka şaşırtıcı bir şey değil zaten. Al şimdi kara melek Edgar'ı da olduk. üç bin vuruyor lan. Po po po. Patates. Oğlum ölüyordum lan. Mortis Singer of Batch beni öldürüyordu. Ben ortaya ultimi atayım mı? Ya da atmayayım. Onun avradını ne oldu lan öyle? Baksana. Eldeva. Eldeva. <laughs> Evet, devam ki yapıyoruz. Ya Mortis gıcık mısın ya? Üçüncü olduk.
Oğlum bir dakika ya. Abi arkadaşlar şunu alayım mı? Bak. Tamam mayınıyım anladınız da. Alayım mı? Ama ben bunu biriktirmeyeceğim. Vazgeçtim bu arada ben. Allah. Ben böyle ben bir şey almam almam yani. Ben böyle ben bir şey almam. Yani ben bunu alacağım. Ama yine da boktan boktan bir şey alıyorum da. Orayı eh, söylemeyeyim. Yine ben bir şey alıyorum da. Bunu alınca ne bir şey almış oluyoruz. Onu diyorum. Oğlum ben Crow açacağım ya.
This beef.
Allah'ım. Ben Crow açacağım abi ben. Hemen. Ablam için oğlum ablam için şey seçmiş ama yapmayacağım ha.
Beautiful.
Oh sonunda. Oğlum ne oluyor? Öleceğim, öleceğim. Öleceğim vallahi öleceğim. Oğlum şurada kutular bak. Bedava kutu abi. Hani. Hadi ben gidiyorum. Kaç kaç kaç. <laughs> Yandım ben, yandı banam. Yandı banam ben. Elveda. Oğlum ben burada bitirmek zorundayım çünkü bir şey yemem lazım. Bir şey yiyeceğim. Bir şey yiyeceğim arkadaşlar. Burada videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, burada videomuz bu kadardı. Hadi bay bay. Part ikisi gelecek bak. Sonraki bak. Yedikten sonra part ikisi gelecek. Hadi bay bay.